Dışarıda gök deliniyor. <laughs> Ay kremim düştü. Bunu sıkıyorum böyle. Mikrofona sıkmasaydım iyiydi. Yeni videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlayacağız arkadaşlar. Şu anda odamın içinde oturmuş bu videoyu çekiyorum. Kapım kapalı, karşıda cam var, cam kapalı ve oda çok sıcak oldu. Onun için konuşma yaptığım <laughs> esnada boncuk boncuk terleyebilirim, şimdiden haber vereyim. Tatil için valiz hazırlayacağız. Ben 2 gün sonra Antalya'ya gidiyorum. Tabii ki de otel tatiline gitmiyorum. Bizim Antalya'da yazlığımız var. Orada tatil yapmaya gidiyorum. Tahminlerime göre de 2 hafta ile 4 hafta arasında bir sürede kalacağım orada. 4 haftadan fazla kalmayı kesinlikle düşünmüyorum. En fazla 4 hafta kalırım diye düşünüyorum. Onun için valizime 4 haftalık eşya koymaya çalışacağım. 3 hafta kalsam da bu bir problem oluşturmamış olacak. Ama ben 3 haftalık eşya koyup 4 hafta kalmış olsaydım o zaman bir problem olurdu. Valizim de bu. Böyle bu sanırım orta boy veya küçük boy denilebilecek bir valiz. Ben almadığım için bilmiyorum hangi boy olduğunu. Ama bana en fazla 4 haftalık yetebilecek bir valiz olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu çekmeden önce YouTube'daki diğer valiz hazırlama videolarını izledim. Oradaki arkadaşlar teker teker işte kıyafetlerini falan göstermişler. Ben öyle yapmayı düşünmüyorum. Çünkü öyle yaparsam bu videonun çok fazla uzayacağını düşünüyorum. Daha farklı bir stilde ilerleyeceğim. Öncelikle 3 tane gruba ayırdım valizime koyacaklarımı. Bunlar kıyafetler, kişisel bakım ürünleri ve hobi ürünleri olmak üzere 3 tane. Bu 3 grup arasında en çok önem verdiğim, en dikkatli hazırlayacağım grup bence siz de tahmin ediyor olmalısınız ki kişisel bakım ürünleri. Bu şekilde önce kıyafetlerle başlayacağım. Şimdi isterseniz kıyafetleri hazırlamaya geçelim. Şu şekilde kısa kollu tişörtlerim var. Bunlardan 11 tane aldım. Bir de giderken giyeceğim var 12. 4 hafta kalacağım demiştim ama otelde kalmadım. Bir yazlıkta, yani bir evde kaldığım için bu tişörtler yıkanacak, ütülenecek. Ben bunları tekrardan giyeceğim falan. Onun için her güne bir tane tişört almadım. 11 tanesinin yetebileceğini düşündüm. Bunların arasından en sevdiğim bu. Stay Wild yazması çok hoşuma gitmişti bu tişörtün. Altta bir de ananaslı olan var. Onu da çok seviyorum. Burada da uzun çoraplar var. Spor yaparken giymek için almıştım bunları. Daha yeni aldım. Onun için henüz paketlerinden çıkarmadım. Sonra bu tarafa doğru geldiğimizde burada İki tane kot şort görüyoruz. Orada uzun bir pantolon giymiyorum çünkü çok sıcak bir yer. Onun için iki tane kot şort aldım. Biraz daha sol tarafa geldiğimizde iki tane penye şort görüyoruz. Biraz daha sol tarafa geldiğimizde iki tane daha da penye şort görüyoruz. Yani bundan kastım şunlar, şu gri ve koyu gri olan pamuklu. Bunlar biraz daha polyester bir kumaş. Daha kısa ve spor yaparken, koşu, yürüyüş falan yaparken giyilebilecek şeyler. Bir de şurada dondurmalı mayon var. Dışarıda gök deliniyor. <laughs> Valizin alt kısmını hazırladım. Üst kısmına geldik. Öyle mi yaptım? Evet. Alt kısmına kıyafetlerimi koydum. Üst kısmına da benim için daha önemli olan bakım ürünlerini koyacağım. Onları da size teker teker göstereceğim. İlk olarak parfümlerle başlıyorum. Bir tane şöyle bir parfümüm var. Bu daha ağır ve tatlı bir koku. Gece kullanmalık bir koku. Bir de şöyle bir parfümüm var. Bu da daha fresh ve daha yazlık bir koku. İkisini de aldım. Hem ağır kokum olsun hem hafif kokum olsun diye. Sadece bir tane almak istemedim. Şişelerini de göstereyim. Bir tanesi böyle 100 milimlik bir şişede. Diğeri de böyle 125 milimlik bir şişede. Ben tabi bunun bir kısmını bitirmişim. Parfümler haricinde deodorant var. Bu deodorantı alınca yanında bu mini rolonu hediye ettiler. Ondan sonra yüz bakımına geçiyoruz. Benim çok fazla cilt temizleme ürünü kullandığımı zaten biliyorsunuz. Ama Antalya'da sürekli denize girdiğimiz için böyle bir şey yapmama gerek olmuyor. Çünkü deniz zaten cildimi temizliyor. Onun için sadece bir tane temizleyici aldım. Bunu da işte akşamları dışarıdan gelince yüzümü yıkar öyle yatarım diye aldım. Bir tane yüz kremim, bir tane de vücut kremim var. Ondan sonra çay ağacı yağı aldım. Bunu da sivilcelerimi kurutması için kullanıyorum. Yüzüme sürüyorum. Bir de şöyle bir A vitamini var. Bunlar şöyle küçük küçük yuvarlaklar. Bunu iğneyle delip böyle yüzüme sürüyorum. Bir tane saç şampuanı aldım. Bir tane vücut şampuanı. Tabii ki de yazın tatillerin vazgeçilmesi güneş kremi 30 faktör. Bir tane diş macunu. Diş macununu kullanabilmek için diş fırçası.
Ve Antalya'da sıcak bir iklim, Antalya sıcak bir iklim olduğu için orada çok fazla sinek oluyor. Sineklerden korunmak için de kendi yaptığım sinek kovucuyu aldım. Bunu da nasıl yaptığımı anlatayım. Önce bir suyun içine bir 10-15 tane karanfil atıp onları bir kaynattım. Su soğuduktan sonra içine çay ağacı yağı, lavanta yağı ve limon yağı koydum. Bunu sıkıyorum böyle. Mikrofona sıkmasaydım iyiydi. Bunu böyle kollarıma sıkıp dışarı çıkacağım. Sineklerde bu birazcık ağır koktuğu için benim vücuduma gelip beni ısıramayacaklar. Onun haricinde şöyle küçük bir el çantam var. Yani aslında bunu böyle sırt çantası olarak da şöyle el çantası olarak da kullanabiliyorum. Bunu yanıma alacağım. Bunun içinde kulaklığım var. Şarj depom var. Şarj aletlerim var. Şu an her şeyi almış gibi hissedemiyorum. Birçok şeyi unutmuşum gibi hissediyorum. Mesela şapka almadım, daha gözlük almadım. Onları falan koyacağım. İlk grubumuzda kıyafetler vardı, onu hallettim. İkinci grubumuzda cilt bakım ürünleri vardı, onu da hallettim. Üçüncü gruba geldi sıra. Bu grupta da hobi ürünleri var demiştim. Hobi ürünü olarak çok bir şeyim yok aslında. Bir tane okuma kitabı aldım. Bir de tabii ki de orada sıkıldığım zaman vakit geçirmek için boyama kitabı aldım. Hobi ürünleri bu kadar. Bir de ekstra bilgisayarımı alacağım. Bilgisayarıma da dizi film falan indirdim Netflix'ten. Bu şekilde. Şimdi bunları valizin içine dizmem gerekiyor ve güzel bir şekilde dizmem gerekiyor ki valizin içinde dağılıp dökülmesinler, karışmasınlar. Dökülme riski olan ürünleri şöyle bir çantanın içine koydum. Valize bu çantayla birlikte koyacağım. Bunların ağızlarını da güzelce bantladım hiç dökülmesinler diye. Bu kısım boş kalmış gibi durabilir ama hiç öyle düşünmeyin. Çünkü ben daha bu kısma YouTube ekipmanlarımı koyacağım. Bu ekipmanlar arasında tripodum var, mikrofonum var. Mesela şöyle bir şey vardı. Bunu cama yapıştırıp telefon tutturmak için böyle bir aletim vardı. Bunu şu an kullanmadığım için koydum. Ama diğer ekipmanları kullandığım için henüz buraya koyamadım. Onları da buraya koyacağım. Onları koyduktan sonra zaten büyük ihtimalle burası dolacak. Bir de arkadaşlar benden size şöyle bir tavsiye olsun. Bunu zaten yapıyorsunuzdur, yani herkes yapıyordur ama yine de yapmıyorsanız bir tavsiye olarak alabilirsiniz. Valizinizi hazırladığınız işiniz bitti diye düşünüp valizinizi kapatabilirsiniz. Ama bunu yapmayın. Son ana kadar valizi açık tutun. Çünkü unuttuğunuz bir şey olabilir, koymanız gereken bir şey olabilir. Tekrardan valizi açıp onu koyup tekrardan kapatmakla uğraşmamak için valiziniz son ana kadar açık kalsın. Unuttuğunuz bir şey oldukça içine koyarsınız. Benim şu an hazırlığım bitti. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Aklıma bir şey gelmiyor ama olabilir. Zaten daha 2 günüm var. Pazar günü yola çıkacağım. Ben önceden hazırladım ki son anda telaş olmasın diye. Yani valizimi kapatmadım. Şu an yanımda açık bir şekilde duruyor. Kıyafetlerime ve Parfümlerime, kitaplarıma bakıyorum şu anda. <laughs> Videoyu zaten çok uzun tutmak istememiştim. Size teker teker bunu aldım, şunun şurasında şöyle bir desen var, bu pantolonun paçaları böyle falan filan diye göstermedim. Tek tek aldıklarımı göstermeye çalıştım. Tatile gitmeden önce bana da anı kalması için böyle bir video oluşturmak istedim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Tatilde de çekmek için çok güzel video fikirlerim var. Orada size yazlık turu yaptıracağım, vloglar çekeceğim falan. Yani aklımda birçok fikir var. Onları da inşallah uygulamaya koyabileceğim. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki video Antalya'da olan videom olacak. O videoya kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.